Değerli sürücüler ve sürücü adayları, bugün size ehliyet süreci nasıl oluyor, nasıl ehliyet alınıyor onunla ilgili genel bir bilgi vermiş olacağım. Bütün sürücü kurslarında her ayın biri ile onu arası başvuru tarihlerimizdir, sabittir. Bütün Türkiye'de aynı. Bunun dışında gerekli olan dört tane evrağımız var. Bir tanesi diploma. Diploma için öğrenci belgesi de yeterli. E-Devlet'ten e, belli bir tarihten sonrakiler alınabiliyor ve ilkokulu bitirmiş olmanız yeterlidir. Sabıka kaydı. Sabıka kaydı E-Devlet'ten alınabiliyor. Sağlık raporu sağlık ocağında ücretsiz alınabiliyor. Bazıları vermiyor, sevk etmeye çalışıyor. Sevke gitmeyin, uzun sürüyor. Özelden de alabilirsiniz. Bunun dışında bir de bir adet biyometrik fotoğrafımız yeterlidir. Kursunuz ayın biri ile on arası giriş yaptıktan sonra bu sefer yazılı süreci başlıyor. Yazılı için e, randevuyu yakın bir okula kursunuz alabiliyor. Hafta içi de olabiliyor, akşam da olabiliyor, sabah da olabiliyor. Ama direksiyon sınavı sadece hafta sonu olabiliyor. Bilginiz olsun. Bunun dışında arkadaşlar on dört saat direksiyon eğitimi alabiliyorsunuz. Bu hakkınız var. iki saatte simülasyon alma hakkınız var. Bütün kurslarda aynıdır. Ee, büyütme için yani fark ehliyeti diyoruz. Mesela B ehliyetiniz var, işte C alacaksınız, kamyon veya otobüs, e, çekici vesaire. Böyle durumlarda yazılıya girmenize gerek yok. Sadece direksiyon sınavına giriyorsunuz. Bir de A bir ehliyeti almak isteyenler artık sertifikasıyla ticari amaçlı olmamak üzere kendi motorunu kullanabiliyor. E, gidip bir daha işletmesine gerek yoktur. Yani sertifikayla kullanabiliyor. E, haberiniz olsun. Bunun dışında uyuşturucu ve keyif verici madde ya da silahla ilgili bir e, sabıkanız varsa ehliyet alamayabiliyorsunuz. Onun için idarecilerimize danışabilirsiniz. Ee, unuttuğum bir şey varsa notlarımı aldım. Onu da notlarımı aldım. Bakayım hatırlatmam gereken. Evet. üç tane bankadan harcımızı yatırabiliyoruz. Ziraat, Vakıf ve Halkbank. Ee, bir sürücü kursuna kayıt olup olmadığınızı nasıl anlarsınız? Sisteme girersiniz. Ee, oradan ödemeler kısmında eğitim bölümüne giriyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı motorlu taşıtlar sürücü kursları diye geçiyor. M T S K e, e-sınav diye. Oraya girdiğinizde T C'nizle harcınızı yatırabiliyorsanız kursunuza kaydolmuşsunuzdur. Arkadaşlar bunun dışında herhangi bir sorunuz olursa da iletişim için numaramız mevcuttur. Ulaşabilirsiniz. Kurumum adına hepinize teşekkür ediyorum.